Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ee, kendi ayarlarından bahsedeceğim. Ee, nasıl aim kasacağınızdan bahsedeceğim. Nasıl prac yapabileceğinizden bahsedeceğim. Ee, ilk olarak buradan başlayalım. Bu en sevdiğim map. Burada direkt ilk prac'te, ilk prac map'im burası oluyor. Çünkü aşırı iyi map, bir sürü ayar işte ne bileyim bir sürü modu falan var. Burada arkadaşlar ilk yapmanız gereken, map'e geldiniz. A K'nizi aldınız buradan. Cross'unuzu adamın tam kafasına koyup şöyle adamın kafasında tutmaya çalışacaksınız. Bunu sonra işte diğer bota geçeceksiniz böyle. Ondan sonra diğer bota böyle. Bu ilk başta zor gelebilir ama alış-, alışırsınız yani. Ondan sonra bu biraz daha zor olacak ama, eee, şöyle kafasını tuttuğunuzda mesela şöyle durup vurun. Böyle böyle. Böyle ikili de atabilirsiniz. E mesela bazen map'te oluyor böyle şeyler de. Nereden de? Hı. Settings. Tamam. Şuraya değiyor çünkü. Ondan sonraki şey, ikiliye geçiyoruz bu sefer. Şöyle hiç kafa takip yapmadan şöyle rastgele vuracaksınız. Yani uzaktakileri daha zor ama böyle yaparsanız daha iyi olur. Şöyle. Ondan sonra, eee, modlara geçelim. Modlar bayağı etkili oluyor. Ama bu teminki mesela bu kafa takibini bir on dakika yapın. on dakikadan sonra ikiliye geçin. İkiliden sonra üçlü bir sistem var ama o bir çok zor. Aşırı zor yani. Bak mesela şurada üç tane adam kestirdiniz. Tık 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 tık. Şöyle yapmanız lazım da aşırı zor yani, ben bile yapamıyorum. Arada sırada olabiliyor. Mesela buradan peek training diyelim. Buraya geldiniz. Buna bastınız. Bak şimdi burada üstten çıkınca mesela üstten çıkıyor adam. Burada mavi yanıyor. Hop bakıyoruz burada. Bakıyoruz burada. Bu sizin peek'inizi deniyor. Burada da attığınız peek'in, e, milisaniyesi yazıyor.
Mesela böyle böyle. Burayı kastınız. Bir on dakikada burada takılın. Ondan sonra reflection test. Buna geldiniz. Buna bastınız. Bu kendinizi test etmek için aslında. Daha çok hani antrenmandan kastım. Reflekslerinizi test etmek için. Green'i bekliyorsunuz. Yeşili gördüğünüz anda sıkmanız lazım. Mesela iki yüz yirmi saniye. Bir daha bekliyoruz. Tak. Böyle. Bunu aslında çalışmanız. Şimdi buna geldik. Bu güzel aslında. Bu bayağı önemli. Mesela A K var elinizde şu an. A K'ye geçelim. A K'nin spray patent burada. Mesela ben sağa bakın. Bir de benim attığım şu an spray'e bakın. Tam aynısı. Şimdi bak. Şu dairenin içindeki şeylere, yani dairenin içine sprey yapacaksınız. Buraya geçiyorsunuz. Mesela bu sprey paternine göre, e, sprey yapacaksınız. Burayı, e, günlük bir, nasıl diyeyim, e, yirmi dakika, otuz dakika, hatta bir saat falan çalışın, aşırı yararlı olur sizin için. Çünkü bu oyun Valorant değil, bu oyun sprey oyunu. Bu A W P, A W P'ciler için aşırı iyi bir mod. Ben tabi A W P çok iyi oynayamıyorum ama. Mesela adam geçiyor, siz bunu cross tutup vurmaya çalışıyorsunuz. Bayağı iyi. Cidden A W P'de çok kötüyüm ya. Evet beyler, ikinci map'teyiz. Açıklama kısmında verdiğim, e, linklerden buraya abone olup Prefire map'ine girebilirsiniz. Bir sürü Prefire map vereceğim. Dust iki olsun, Mirage olsun, Inferno falan olsun. Bunları vereceğim. Buradan, e, ayarlarınızı ammo'yu sınırsız yapın. Save yapın. A K'yi alın. İstediğiniz silahı alın. Buradan başlıyorsunuz. Bir tane adam burada. Prefire atıyorsunuz. Böyle böyle gidiyorsunuz. Bir tane de karda olur genelde. Şimdi ne diyor? Short mid diyor. Short'a gidiyoruz.
Bunların hepsini teker teker vuruyorsunuz. Bunu günde beş defa yapsanız bayağı kafi. Hop, burayı bitirdik. Şimdi burayı bitirdikten sonra üçüncü map'e geldik şimdi. Bunda da one tap deniyorsunuz. Ee, üstünüze doğru adamlar koşuyor gördüğünüz gibi. Bunlara one tap denemeniz lazım. Mesela böyle, böyle, böyle böyle vurmaya çalışacaksınız bunları. Güzel bir map yani bayağı. Bunda gündelik bir yirmi dakika çalışırsanız bayağı iyi olur. Şimdi beyler, ee, topluluk sunucularında D M girebilirsiniz. Onlar daha güzel oluyor bence. Ee, ya da normal C S'nin kendi D M'inde de girebilirsiniz. Ee, D M'de günde on tane D M'e, D M'e girseniz ya da beş tane. beş tane girseniz bayağı kafi olur. on tane biraz abartı oldu. Normal Prefire alıştırmanızdaki gibi vurmaya çalışacaksınız adamları.
Çok da takılmak istemiyorum. Şu an birkaç tane daha kill alıp videoyu kapatacağım. Yani bu şeyleri gündelik işte bir birkaç kere yaparsanız bu anlattığım şeyleri, haftalık hatta daha doğrusu, bayağı gelişirsiniz. Evet beyler, videonun sonuna geldik. Ee, yıllardır kendi yaptığım pratiklerimden, yani kendi yaptığım alıştırmalarımdan bahsettim. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.